Merhaba arkadaşlar, ben Fas krizlerini anlatacağım. İlk olarak birinci Fas krizinden başlayalım. Dünyanın geri kalmış bölgelerinin paylaşıldığı ve pazar arayışlarının arttığı bir dönemde Kuzey Afrika'da bulunan 4-5 milyon nüfuslu Fas, 19. yüzyılın sonlarında Avrupalı ülkelerin ilgisini çekti. Fransa, Cezayir'in, İspanya ise Kanarya Adaları'nın güvenliğini sağlamak için bu ülkeye göz diken ülkelerin başında geldi. Bu iki ülkenin yanı sıra İtalya ticari ve politik, İngiltere Akdeniz'in giriş kapısının mülkiyetini kaybetmeme ve Almanya ise ticari nedenlerden dolayı bu küçük ülke üzerinde büyük bir rekabete tutuştu. Babasının ölümü üzerine 1894'te başa geçen Sultan Abdülaziz kötü bir yönetim sergiledi ve yerel kabilelerin tepkisini çekti. Fransa, bu kabilelerin Cezayir'e saldırıda bulunması, ülkede asayiş ve güvenliğin sağlanamamasından dolayı Fas'la daha çok ilgilenmeye başladı. Fas Sultanı'na başvurarak orada da bir takım yeniliklerin yapılmasını istedi. Fakat bu önerisi çok dikkate alınmadı. Ancak kamuoyunun baskısına fazla dayanamayan Fransız hükümeti bu kez de 21 Şubat 1905'te Büyükelçisi aracılığıyla Sultan Abdülaziz'den polis ve ordunun Fransız subaylarının, gümrüklerin de Fransız müfettişlerinin kontrolüne terk edilmesini istedi. İngiltere'den beklediği yardımı alamayan Sultan, Alman Büyükelçisiyle görüştü. Alman Büyükelçisi sorunu ele alırken 1880'de 13 devletin imzaladığı Madrid Konvansiyonu'na işaret etmesi Avrupa'da yeni bir krizin çıkmasına yol açtı. Çünkü Madrid Konvansiyonu'na göre Fas Sultanı yabancı devletlerin uyruklarını etkin şekilde koruyacak ve bütün devletleri en fazla kayılan devlet ilkesini uygulayacaktı. Diğer bir anlatımla Almanya Fransa'nın bağımsızlığını tanımaya devam edecekti. Fransa ise 8 Nisan 1904 tarihinde Fransız-İngiliz Antlaşması'nı yani Entente Cordiale'i uygulamaya koyarak Fas'a yerleşmek için girişimlerde bulundu. İngiltere'nin açık desteğini aradı. Alman İmparatoru 2. Wilhelm'le Şansölye Bülow, Fransa'nın Avrupa güç dengesini kendi lehine çevirmesine açıkça karşı çıktı. Hatta 2. Wilhelm 31 Mart 1905'te bir savaş gemisiyle Tanka'ya çıkarak Almanya'nın Fas'taki çıkarlarının korunacağını ve Fas'ın bağımsız bir devlet olarak varlığını sürdürmesi gerektiğini belirtti. Bu hamle 1. Fas Krizi olarak adlandırılan uluslararası gelişmenin fitilini ateşledi. Alman Şansölyesi Bülow, 1880 Madrid Konvansiyonu'na dayanarak sorunun uluslararası bir konferansta ele alınmasını ve Fas'ın bağımsızlığının yeniden onaylanmasını istedi. Konferans, Fransa'nın başta isteksiz olmasına rağmen Madrid Konvansiyonu'nu imzalayan devletlerin katılımıyla 16 Ocak 1906'da İspanya'da düzenlendi.
İngiltere, Rusya ve İtalya bu konferansta Fransa'yı desteklemiş, ABD ise tarafsız kalmıştır. Konferansın sonucunda 7 Nisan 1906'da Genel Senet adı verilen bir belge imzalandı. Buna göre Fas'ın toprak bütünlüğü ve bağımsızlığı yeniden tanındı. Ticaret eşitliği ilkesi kabul edildi. Bu düzenlemelere ek olarak İspanya ve Fransa'nın Fas-Cezayir sınırında güvenliği sağlamak için önlemler alması karara bağlandı. Bu konferans ve alınan kararlar Almanya'nın aleyhine olmuştur. Özellikle Fransız-İngiliz ittifakının artması Almanya'nın hiç arzulamadığı bir sonuçtu. Yani sonuç olarak baktığımızda 1. Fas krizi Dünya Savaşı'na giden süreçte ilk kırılmadır. Çünkü 1875'ten sonra Fransa ile Almanya arasında ciddi bir savaşın çıkma olasılığı ilk kez belirgin bir şekilde hissedilmiştir. Az önce de belirttiğimiz gibi 1. Fas krizi Almanya'nın aleyhine sonuçlanmıştır. Almanya 1. Fas krizinden sonra Fransa ile bu sorun ekseninde yeni bir gerilim yaşamamaya özen göstermiştir. Bir kazanç sağlamayan fakat bir savaşa yol açabilecek çatışmalardan kaçınmıştır. Almanya ve Fransa 9 Şubat 1909'da Fas'ın bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü teyit eden bir anlaşma imzalamıştır. Bu anlaşmaya göre Almanya Fransa'nın Fas'taki politik çıkarlarını tanırken Fransa da Almanya'nın bu küçük ülke üzerindeki ekonomik hırslarını tanıdı. Fakat Fransa sözünde durmayarak anlaşmada belirtildiği üzere Almanya'nın ekonomik çıkarlarına saygı göstermedi. İki ülke arasında gerilime neden olan bir başka konu da Kongo sorunudur. Alman sömürgesi olan Kamerun'da ve Fransız Kongosu'nda bulunan şirketlerin anlaşmazlıkları iki ülkeyi karşı karşıya getirmiştir. Fransa'nın bu politik hava içinde güvenliğini sağlama gerekçesiyle Fas'ın başkenti Fez'e asker göndermesi yeni bir krizin kapısını araladı. İspanya'da Fransa'nın Fas'ın başkenti Fez'e asker göndermesinden sonra Larihe şehrine asker yolladı. Alman Dışişleri Bakanı Müsteşarı Kiderle Moltke 3 Mayıs 1911'de hazırladığı memorandumda Fransa'nın Fas'a asker göndermekle buraya yerleştiğini, bir daha çıkmayacağını ve Fas'ın Fransa ile İspanya arasında paylaşılacağını iddia etti. Bu nedenle Almanya'nın da ekonomik çıkarlarını korumak ve vatandaşlarının haklarını koruma gerekçesiyle Mogador ve Agadir'e savaş gemisi göndermesi gerektiğini belirtti. Görüşü kabul gördü ve Almanya 1 Temmuz 1911'de Agadir Limanı'nın önüne Panter adı verilen bir savaş gemisi yolladı. Almanya'nın bu güç gösterisi başta Fransa olmak üzere birçok Avrupa ülkesini tedirgin etmişti. İngiltere Fas'ta çıkarları olduğunu ve Almanya'nın bu tehditkar durumunu hiçbir şekilde kabul etmeyeceğini açıkladı. İngiliz donanması olası bir savaşa hazırlandı ve Fransa'ya tam destek mesajı verildi.
İngiltere'nin kesin bir şekilde tarafını belli etmesi Almanya'nın geri adım atmasına sebep olmuştur. Buna ek olarak Avusturya Macaristan'ın da tarafsızlığını ilan etmesi Almanya'nın daha, daha fazla ileri gitmesini engellemiştir. Yapılan görüşmelerin sonucunda Almanya ile Fransa arasında 4 Kasım 1911'de bir anlaşma imzalanmıştır. Buna göre Almanya Fransa'nın Fas üzerindeki egemenlik koruma hakkını tanımıştır. Fransa ise Fransız Kongosu'ndan 275 bin kilometre karelik bir toprağı Almanya'ya vereceğini açıklamıştır. Ayrıca Almanya'nın Fas'taki ekonomik çıkarlarına saygı gösterecektir. İkinci Fas krizi ya da diğer adıyla Agadir olayı Avrupa güç dengesinin hangi boyuta ulaştığını göstermesi açısından çok önemlidir. Avrupa kamuoyunda savaş telaffuz edilmiştir. Tyler'ın ifadesiyle 1905 ve 1909 olayları bir diplomatik krizdir. Fakat 1911'de ise uluslar savaş öncesindeki ruh haliyle karşı karşıya gelmişlerdir.